Çocuğa bakan Selma e, Polat var.
Bebeğe doğduğundan beri ben baktım, ben bu çocuğu kimseye vermem diyor. Polis e, ekipleri çocuğu zorla aslında evden çıkarmışlar. Burada bir bakıcılık değil, bu çocuk e, evlatlık gibi benimsenmiş ve alınmış.
Son gelişmeler, bilgiler nedir? Bunlarla ilgili hepsini size aktaracağız. Sevgili seyirciler, Gülcinaz teyze konusunda devam ediyoruz. Zeynep de burada ama öncelikle söylemek istediğim özellikle de kadınlar ve çocuklar üzerinden dünyanın en kirli ticaretini yapan ahlaksızlara dur demek hepimizin boynunun borcu. Bu konuda bildiğimiz ve gördüğümüz şeylere gözlerimizi kapatıp gidemeyiz. Tam tersi bu ahlaksızların yaptıkları her şeyi ortaya koymalıyız. Bu konuda ihbarda bulunan, destek olan herkese de çok teşekkür ediyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Bakın bir kız çocuğu, onun hayatı, e, bakın e, başka bir ülkeden e, başka bir ülkeye geliyorsunuz. Hiç kimse ülkesini terk edip de farklı bir toprakta hayatını sürdürmek istemez. Amacın ne? Çoluğundan, çocuğundan, toprağından, vatanından ayrı kalmanın kendini ve kurtarmak, yaşamını sağlamak ve geçinmek amacıyla. Ama maalesef ki e, bu tarzdaki ahlaksız insanların hepsi kadınlar e, ve çocukların muhtaçlıkları üzerinden bu kirli oyunları oynuyorlar. Bunları hep beraber dur diyeceğiz çünkü bu bizim vatandaşlık görevimiz. Gözlerimizi kapatmayacağız. Bu gerçeklerin üzerine örtmeyeceğiz. Tam tersi bu gerçekleri ortaya koyacağız ve sonuca götüreceğiz hep beraber. Zeynep,
Efendim?
her gün başka bir şekilsin ha. Bir tek saçlar burada böyle. Nasılsın? Niye annenin yanına oturmadın bugün?
Yok.
Neden? Anne olmak, baba olmak ne zor değil mi?
Çok zor. Çok zor. Bu durumda olmak çok zor.
Yani e, evladın, evladın karşısında ne yaparsa yapsın her daim boynun kıldan ince. İnsanın tek bir gayesi var, onun iyiliği, onun mutluluğu, onun huzuru ve onun başına kötü bir şey gelmemesi.
Evet. Gelme.
Sen bunun için mücadele eden bir annesin. Ama e, senin kızın da e, kendini kurtarabilmek adına çok da doğru bir harekette bulundu. Belki de kendinle de gurur duyuyorsundur değil mi? E, tartışmışsınız sanırım.
Evet.
Dün gayet iyiydiniz.
Evet.
E, her şey çok güzeldi. Ben o tabloyu gördüğüm için çok sevindim. Neden tartıştınız?
Instagram'da paylaştığım video mu, fotoğrafları mı ne? E, o Bilal hemen yorum yapmış. Aramış annemi, yok demiş ki onları kaldırsın, yine karışmaya başladılar, sıkacaklar ya benim abim.
Bilal kim? Abin. Hı hı.
Ben dedim ki bana karışmasın, onu ilgilendirmiyor dedim.
Hı hı.
Böyle dedim, sonra orada tartıştık.
Ha, sen sosyal medyaya bazı fotoğraflar koyunca hemen evden yorumlar mı geldi?
Evet, onu ilgilendirmiyor, istediğimi paylaşırım.
Şimdi bu koyunca başkaları girmiş oraya, çıkarmış hemen yayınlamışlar.
Tamam da fake hesap açıyorlar, adıma gidiyorlar, orada paylaşıyorlar.
Abisi de görmüş.
O da demiş ki nasıl paylaşırlar, kapatacak o hesapları.
Abisi de
Ona ne? Ona hesap vermem ben.
Peki abinin ya sosyal medyayı dikkatli kullan ya da dikkatli fotoğraf koy e, tavsiyesinde seni rahatsız eden ne?
Onu ilgilendirmiyor.
Şimdi sen benim kardeşimsin.
Evet. Ya şimdi kimse bana abilik gösterisi yapmasın.
Sen benim kardeşim. Hayır. Bak Zeynep, şu anda zaten göz önündesin. Senin adına birçok sahte hesap açılıyor. Amacının dışında senin görsellerin başka e, kirli dünyaları olan insanlar tarafından kullanılabilir. Kardeşim bu ara daha dikkatli ve özenli davran demek iste, istemiş olabilir mi?
aynı bunu söyledi
İstemiyorum ben.
Ha?
o bana.
Tamam istemiyorum ben de dedim.
Aynı bunu söyledi.
İstemiyorum. Benim hakkımda yorum yapmayacak o.
Amacı seni korumak olabilir mi?
Gerek yok, beni korumasın. Gitsin kendini korusun.
Sen kendini koruyabiliyor musun?
Korurum.
Sen kendini korusaydın ben seni oradan bulmazdım. Sen oraya gittiğin gün kendini kurtarmış olurdun.
Ben oraya gitmeseydim bunlar ortaya çıkmazdı.
Ha?
Ben oraya gitmeseydim bunlar ortaya çıkmazdı.
Sen çıkardın ortaya bak. Sana şunu söyle. Sen kendini koruyor olsaydın zaten oradan çıkmazdın. Demek ki Zeynep, seni kendi, sen kendini nasıl koruyacaksın? Sana bunun yollarının öğretilmesi lazım. Üslup farklı olmalı. Tek davan bu mu?
Evet.
İstediğini koydun, abin de karışmadı. Ben bunun abinden sözünü aldım.
Hayır, diğer türlü de hiçbir şekilde benimle konuşmasınlar, muhatap olmasınlar.
Abin olmasın başka?
O evden kimse olmasın. Bir tek annemle konuşuyorum, o kadar.
Ailen muhatap olmasın, diğer insanlar Aysel'in evinde git kal muhatap olsun. Muhatap olduğun kişi senin yaşam tarzını belirler. Yani orada bir takım şeylerin döndüğünü çok iyi biliyorsun. Aslında çok da akıllı bir kızsın. Çoktan bunu gidip buraya çıkmadan da itirafçı olabilirdin. Gidip emniyete sığınabilirdin. Ama bunu yapmadın. Seninle birlikte aslında birçok mağduriyete de göz yumdu.
Ama bugüne şükür.
O yüzden de zararın neresinden
Eve dönecek misin?
Hayır.
dönersen kâr.
Hı?
Yok.
Eve dönmeyeceksin. Nedir hayat planı?
Yani ben kendi ayaklarım üzerinde dururum.
Hı hı. Nasıl duracaksın? Yani bu şimdi e, karar almak.
E zaten buraya ilk geldiğimde de dedim eve gitmeyeceğimi.
Hı hı.
Kararlıyım yani, o konuda gitmeyeceğim eve.
Gitmeyeceksin.
Yok asla.
Ne yapacaksın? İşte planın nedir? Öngörülerin?
Annem hani işte ben de seninle geleceğim falan dedi de ben de zannetmiyorum öyle bir şey olacağını.
Hı hı. Annenle yaşamak ister misin? Sadece annenle.
Ayrı bir yerde mi?
Evet.
Evet.
Baban olmasın.
Yok asla. O evden kimse olmasın.
Kaç kişi yaşıyorsunuz evde?
İşte benleyken işte babam annem vardı, abim, erkek kardeşimle ben.
Ha, dört kişi yaşıyorsunuz.
Evet.
Ee, babanla abin olmasın, annenle dünyanın...
Küçük küçük oğlum da var on dört yaşında.
Ha, üç kardeşler, dünyanın öbür ucuna bile giderim diyorsun.
Ben çok merak ediyorum Esra Hanım. Ayakları üzerinde durma nasıl oluyor? Herkes farklı tanımlıyorlar ya. Ne demek ayakları üzerinde durmak?
E çalışır bakarım kendime. O eve gitmeme gerek yok yani onun için.
Niye evden ayrıldıktan sonra bunu yapmadın? Ayaklarının üzerinde durmadın?
E kalacak yerim yoktu.
Var mı?
Yok.
Ama şimdi bak, bir karar alıyorsan bunu e, belli bir süre için planlaman lazım. İşte e, paraya ihtiyacım var, kalacak yere ihtiyacım var. Parayı nasıl biriktiririm, nasıl ayaklarımın üzerine dururum, nasıl birikim yaparım, bu birikimi hangi şartlarda nasıl sağlarım diye insanın e, bir plan çıkartması gerekiyor önüne. Kısa vadeli değil, uzun vadeli. Buradan çıktın, eve gitmedin, reşitsin, bu senin en doğal hakkın değil mi? Annen eve döndü. Sonra
Hayalim var, onu gerçekleştireceğim.
nedir?
Moda tasarımcısı olacağım.
Hı hı, güzel.
Şu an yani moda tasarımcısı olmam için okumam gerekiyor. Okurum da.
Hı hı.
Sonra moda tasarımcısı olurum. Kendi evime çıkarım.
Tamam. Okulu lisedesin, açık öğretimden okuyorsun değil mi?
Ha?
Açık liseden.
Okumuyorum şu an açıkta.
Açık liseyi bitireceksin, arkasından üniversite sınavına gireceksin. Ee, tekstil moda tasarım bölümünü okuyacaksın. Dört yıllık. Mezun olacaksın, moda tasarımcısı olacaksın. Kaç yıla ihtiyacımız var? Dört yıl şey, ee, bölüm. Liseyi kaç yılda bitireceksin? Kaç yılın var yani? Ya önümüzde en kısa sürede aslında bizim altı yıla ihtiyacımız var. Yani altı yıllık bir hayat planı.
Esra Hanım.
Bak bu çok güzel bir şey. Bu planı yapman şahane.
Esra Hanım.
Okulu bitirdim, üniversiteye girdim, bölümü kazandım, okudum, mezun oldum. Tamam. İyi bir yerde o, okuduğum bölümden e, diplomanla çalışabilirsin. Değil mi?
Evet.
altı yıllık planın bu. Ama o altı yıllık planda tüm bunları yapabilmen için bir konfora ihtiyacın var. O konfor nerede? Evinde. Yemeğini yapacaklar, ev geçindirme derdi düşünmeyeceksin.
Yok yok asla.
Sadece ders çalışacaksın. Söyle Gülcünaz abla.
Yani o konuda ona şey yapıyorum. Çok güzel çizimler var. Hatta getirdim. Sana göstereceğim.
Hı hı.
Yani benim çocuğuma yardım etmeni istiyorum. Hayatının kurtulmasını istiyorum. Güzel bir sayfa asma, açmasını istiyorum. Gerekirse kal, bir ev tutulsun. Ben onun yanında gider gelir kalırım.
Bu böyle çöz, yoksa çözülmeyecek. Nasıl çözüleceğini bilmiyorum.
Şimdi e, normalde benim için en kolayı Zeynep için bir düzen kurup o düzen dahilinde hayatını sürdürmesi. Ama Zeynep'in içinde bulunduğu ve içinden çıktığı şartlar sebebiyle ben Zeynep'e bu düzeni kurmam.
Evet.
Bir, bu riske girmem. İki, sana koruma kararı aldırdım değil mi?
Evet, dün akşam aldım.
Yani koruma kararı var. Senin öncelikle benim için güvende olman lazım. Ha bana de ki Esra abla ben okuyacağım. Benim önüme kitap yığ. Benim e, bu liseyi bir an önce bitirmem için bana destek ol, eğitim desteği ver de elimden geleni yaparım. Abla üniversite sınavı için kursa gitmem lazım de elimden geleni yaparım. Abla üniversitede okuyacağım de elimden geleni yaparım. Ama bana Esra abla bana bir ev kur dersen ben orada yok. Bak her zaman netimdir ben, dümdüzüm. Yapabileceklerimi biliyorum, yapamayacaklarımı biliyorum ve de kime neyi yapabileceğimi biliyorum. Sen burada güvende, huzurlu ve konforlu alanında ol. Ben senin yanındayım ve çok da isterim hayalini kurduğum bölümden mezun olmanı.